Arkadaşlar bugün benim eski oyuncaklarıma bakacağız. Kaan çık. Çık çık, video çekiyoruz. Çık. Oğlum sapanı ağzına sokma.
Niye lan?
Arkadaşlar bakın benim eski oyuncaklarım. Ne yapıyorsun amına koyayım?
Aa dayı mı?
Bakın.
Traktörüm nerede benim?
Şöyle.
Ya ama traktör... Aha. Benim traktörüm.
Benim <laughs>
Sizin için ama.
Arkadaşlar benim eski...
Ver benim eski bir tarafa sokmuşsun göt vererek.
Bu ne yapıyor arkadaşlar? Arkadaşlar benim eski defterim. Bakın. Birinci sınıfta kullanmıştım bunu. Evet. Şöyle bakın. Bakın.
Arkadaşlar.
Böyle. Bakın.
Talha bir kere oynamıştık ya küçükken, hatırlıyor musun onu?
Evet.
Böyle buraya duvar yapmıştık, hayvanları götürüyorduk. Buraya da şey serbest şey yapıyorduk.
Yapalım mı lan?
Tamam gel lan, ha buraya duvar kuralım ilk önce Legolardan.
Ama video video olur mu ki o zamana kadar?
Olur olur, bal gibi olur.
Arkadaşlar biz Arkadaşlar bu videoyu durduracağız. Biz yapıp geleceğiz. Tamam.
Aynen.
Özür dileriz ama durduracağız mecbur. Video çok uzun olacak. Arkadaşlar duvarı dizmedik daha. Yapıyoruz. Bu duvarın ne olduğunu kurban bayramı gibi bir şey yapacağız biz arkadaşlar. Burada inek keseceğiz.
Arkadaşlar küçükken şey yapmıştık. Hayvanlar arkaya zıplamasın diye.
Yok hayvanlar arkadan kaçmasınlar diye.
Nasıl zıp?
Oğlum kurban mı lan onlar zıplayacak?
Aynen öyle, canlılar sanki.
Hadi biz devam edelim. Durun bir.
Acil araba toplar mısın?
Arkadaşlar kurban yerini yaptık. İnşaata benzeyebilir ama çok güvenlikle koruyoruz. Evet bakın. Öyle bir yer. Ha bu adam kurbanları kesmiş. Burada dön dönme şeyi var. Böyle şuradan dönebiliyoruz. Buradan girebiliyoruz böyle. Buraya neden kırmızı ışık koyduğu, koyduğumuz burada hırsızlar girmesin diye. Biz böyle bir şey yapmıştık eskiden. Arkadaşlar lütfen de videomu beğenin arkadaşlar lütfen. Lütfen yalvarırım. Video bitti ama. Neyse görüşürüz.